Vodafone'dan limitleri zorlayan fırsatlar. Vodafone yükle kazan kampanyasıyla yüz kontör yükleyene yüz, yüz elli kontör yükleyene yüz elli, iki yüz elli ve üzeri kontör yükleyene iki yüz elli Vodafone içi kontör hediye. Yükle kazan, bayramda ve yeni yılda özgürce konuş. Vodafone, anı yaşa.
Bu ülkede zor zamanlarda birbirine kol kanat geren insanlar var. Bu ülkede daha ileriye gidebilmek için omuz omuza veren insanlar var. Bu ülkede işine hep daha fazlasını vermek olarak bakan insanlar var. Ve bu ülkenin milyonlarca insanına güven veren büyük bir bankası var. VakıfBank. Burası sizin yeriniz.
Alo.
Abi beyaz eşyalarımı yenileyeceğim de ne önerirsin?
Heh, şiddetle A enerji sınıfını öneririm.
Niye ki?
Çok daha az elektrik ve su harcıyorlar. Yaptığı tasarrufla hem bütçeyi koruyor hem de doğayı. Ayrıca Bosch'ta eski beyaz eşyasını getirene iki yüz yetmiş beş Y T L'ye varan indirimler var. Tabii peşin fiyatına beş taksiti, Advantage'a peşinatsız on iki taksiti de unutmayalım. E hala niye diye mi soruyorsun ha?
Kim soruyor?
E sen sordun ya.
Yani ben
E niye aradın?
Bosch, yaşam için teknoloji.
Talih kuşu bu senede doğru yerde. Total'den Club Total'le yetmiş beş Y T L'lik akaryakıt veya otogaz alın, Milli Piyango yılbaşı çekilişine bir adet çeyrek bilet kazanın. Total, doğru yerdesiniz.
ACE çok kaliteli. Ama bu kadar ucuzunu görünce dayanamıyorum. Tasarruf etmek lazım değil mi? Aa, bunlar da ne? Ucuzunu aldınız ya, birkaç çamaşıra mal olabilir. Ah, Ayşe teyze, tasarruf edeyim dedim, pahalıya patlıyordu.
ACE çamaşırlara da bütçene de dost.
Devir ACE ile tasarruf devri.
ACE, lekelere düşman, cebinize dost.
Çarçur parkur, al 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 al, deli gibi deli gibi, al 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 al, paraları paraları saç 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 ma saçma. Geleceğini harcama, paranı biriktir. Paranı biriktirir, AvivaSA biriktirir. Geleceğini biriktirir, AvivaSA biriktirir. Paranı biriktirir, AvivaSA biriktirir. Geleceğini biriktirir, AvivaSA biriktirir.
AvivaSA, emeklilik ve hayat.
AvivaSA, AvivaSA, AvivaSA.
Geleceğini biriktirir. Bir arada olmanın verdiği mutluluk sıcaktır. Dostluk sıcaktır.
Hasret biter, kavuşmak sıcaktır. Aşk, aşk sıcaktır. Sevgi sıcaktır. Ve hayat onu tüm sıcaklığıyla yaşadıkça güzeldir. U F O, ısıt hayatı.
Artık hayatınızı kolaylaştıran bir yardımcınız var. Rehberiniz Bravo evinizde, bravo nokta com internette. Bravo, sizin rehberiniz.
Bilmeyeni bilen yapar peh peh peh. Görmeyenin gözün açar hey hey hey. Rekabeti düzgün yapar ağam kim, paşam kim, hanım kim, bankam kim, kim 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 kim. KOBİ'lerin finans beyi, Türkiye Finans, Türkiye Finans.
Kargomuzu sevelim. M N G Kargo S M S servis kullanalım. Varış noktasına ulaştığında alıcısına, teslim edildiğinde bize bildirilsin. Kargomuz da locasında gitsin. Bu da M N G Kargo'dan olsun. M N G Kargo daima önde.
Siemens Ankastre serisi iki bin sekiz sonbahar kış koleksiyonu devam ediyor.
Bir dakika bir dakika. Sunucu ben değil miydim?
Şık olduğu kadar kullanışlı tasarımlar, hmm. içinden hiç çıkmak istemeyeceğiniz mutfaklar.
Ben şahsen bayıldım bu koleksiyona. Hmm, ayıldım ayıldım. İyiyim.
Şaşırtan teknoloji. Yine Siemens'ten, hep Siemens'ten. Gelecek evinizde.
Yatak odalarının, yemek odalarının, genç odalarının en yenisi, en modası İstikbal'de. Vakumlu çekmece sistemi ve diğer tüm yenilikçi özellikleriyle İstikballer şimdi çok uygun fiyatlar ve cazip ödeme koşullarıyla. İstikbal'e gelin, yılın son fırsatını kaçırmayın. Üstelik bonus karta peşin fiyatına iki ay taksit erteleme ve on iki taksitle.
Bu yeni yıl hediye. Bu doğum günün için.
İyi ama benim doğum günüm.
Sus, cevap verme. Bu sevgililer günü hediyen ki bu arada seni seviyorum.
Ama...
Bu da yıl dönümü hediyemiz. Hiçbirini unutmadım. iki bin ona kadar huzur istiyorum.
İhtiyaçlarınız için beş yüz Y T L'ye kadar avans World Puan fırsatı Aralık ayı boyunca Fortis World Card'da. Geri ödemesi iki taksitle Şubat ve Mart'ta. Fortis World Card fırsatları devam ediyor.
Yaptığınız birikim bereketiyle gelsin. Bereketli emeklilik Ergo'nun uluslararası deneyimiyle Ergo İsviçre Emeklilik ve Hayatta.
Her gün kapınıza gelen enerjinin arkasında yılların tecrübesi, büyük bir takımın emeği var. İpragaz, emin ellerdesiniz.
Beko'dan yılın son fırsatı. Şimdi Beko çamaşır makineleri yirmi yedi Y T L'den başlayan taksitlerle. Akses'e özel bu fırsatı kaçırmayın. Beko, dünya markası. İnternette vitamin var. T T Net Vitamin. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına göre hazırlanan T T Net Vitamin'de öğrenciler hem eğleniyor hem öğreniyor. Sesli konu anlatımları, görsel canlandırmalar, deneyler ve alıştırmalar, çözümlü örnekler, konu ve ünite tarama testleriyle interaktif eğitim t t net vitamin nokta com nokta t r'de. T T Net, İnternet.